Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars Türkçe kanalına hoş geldiniz. Ben Erman. Bugün sizlerle beraber Showdown etkinliğinde oynayacağız. Showdown etkinliği ile ilgili sizlerden birçok istek gelmişti. Birçok abonemiz istekte bulunmuştu. Özellikle Shelly'yi yükselttikten sonra Shelly'yi orada denememi istemişlerdi. Bugüne kısmetmiş. Bugün Showdown etkinliği aynı zamanda özel bir etkinlik olduğu için orada Shelly karakteriyle oynayacağım. Bildiğiniz gibi 3-4 günde bir özel etkinlikler getiriyorlar. Şu en altta gördüğünüz Showdown etkinliği de özel bir etkinlik ve bu etkinlikteki etkinliğin özel olmasının sebebi de çift kat tecrübe veriyor olması. Yani normal şartlarda siz birinci olduğunuzda 15 tecrübe kazanıyorsanız bu etkinlikte 30 tecrübe kazanıyorsunuz. Hızlı level almak için oldukça etkili bir yöntem diyebiliriz. Şimdi karşılaşmaya geçmeden önce birkaç abonemizin isteği vardı. Onların da isteklerini buradan yerine getirelim. Serkan Erdoğmuş isimli arkadaşımız Showdown haritasında oynamamı istemişti. Ve aynı zamanda da videoda ismimi söyler misin demişti. Buradan kendisine de selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyorum. Kaan Kandemir isimli arkadaşımız da ismimi söyler misin abi demiş. Buradan da Kaan'a tekrardan sevgiler ve selamlar yolluyoruz. Sultan Süleyman isimli abonemiz de Shelly ile daha çok oyna abi, seviliyorsunuz deyip bize kalp göndermiş. Biz de buradan kendisine selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz ve kalbini gönderiyoruz. Mehmet Kerem isimli arkadaşımız da maksimum Shelly ile Showdown modunda oynar mısın demiş. Shelly ile Showdown modunda da onun için oynayacağız. Ve son olarak da Mikail Serbest isimli arkadaşımız abi Shelly ile Showdown etkinliğinde oynayın demiş. Onun da isteğini yerine getirmiş olacağız. Showdown etkinliğine giriyorum. Direkt Shelly karakterini alıyorum. Arkadaşlarımız için Shelly ile birkaç maç yapacağım. Aslında videoda değilken 5 tane maç yapıp hepsinin de birinci olmuştum ama tabii ki videoya çekmediğim için sonradan bayağı bir üzülmüştüm. Şimdi inşallah videoda da iyi bir derece elde ederiz. Shelly karakteri var. Şu an karşımda beni bayağı bir rahatsız ediyor. 436 canım kaldı. O yüzden geri çekilmek zorunda kaldım. Oradaki yükü de maalesef bırakmış oldum. Shelly ısrarla üzerime geliyor. Şu an üzerime gelirse ben hasar bakımından daha avantajlıyım. Çünkü canım daha yüksek. Fakat kendisi gelmeyi bıraktı. Bir yandan da Nita saldırıyor. Bu yüzden oradan çıkmam gerekiyor. Gaz bulutu da bir yandan bayağı bir sıkıştırmaya başladı. O yüzden oradan bir an önce uzaklaşmam gerekiyor. 8 kişi geriye kaldı ve şu anda her tarafı gaz bulutu sarıyor. Şuradaki iki tane sandığın üzerine gideceğim. Çalının içerisine girip alacağım ki birisi gelirse nerede olduğumu göremesin diye. Fakat çok az zamanım kaldı. Hemen orayı almalıyım derken son bir vuruşta onu yapamadım. Gaz bulutu yüzünden tam dibinden vuramadım ama neyse ki orada almayı başardım. 3 tane yüküm var. Karşımda da 940 canlı bir Poco var. Poco'nun menzili görüyorsunuz. Bayağı bir vurup vurup geri gittiğinden dolayı orada canımı bayağı bir düşürdü. Shelly orada Poco ile birbirine girdi. Bir vuruş tuttursam süperim gelecekti ama tutturamadım maalesef. Şu şekilde bekliyorum. O da canını doldurmaya başladı.
Tabii onun süperi yok şu anda. Ben bir vuruş yaparsam canı dolacak ve o da orada sıkıştı adeta. Bir türlü tutturamıyorum. Son anda tutturmayı başardım. Ultimi açtım ama ultim çok hasar vermeyecek. Şu şekilde artık ultimi atıyorum ki yere sabitlensin ve kendisini öldürmeyi başardım. 3 kişi kaldık. 4 tane yüküm var. 3 kişi kaldık. Şu an birazcık zor durumdayım. Yani çok iyi durumda değilim açıkçası. Çünkü hasarım çok yüksek değil. İnşallah bir şeyler yapabiliriz. 3 kişi kaldık. El Primo oraya 10 yüklü bir El Primo var maalesef. El Primo'nun üzerine ultimi attım. Geri sektirdim ama öldürmeyi başaramadım ve karşılaşmayı da 3. tamamladık. Şimdi hemen yeni bir karşılaşmaya geçeceğim. 4 tane kupa aldım. 18'de tecrübe aldım. Gördüğünüz gibi normalde 9 tecrübe almam gerekiyordu. Ama çift kat etkinliğinden dolayı çift kat tecrübe alaraktan bayağı bir seviyeyi atlatmış olduk. Siz de bu şekilde oyuna yeni başladıysanız bu etkinliği yaparak oldukça hızlı bir şekilde seviyenizi yükseltebilirsiniz. Tabii bu etkinliğe başlayabilmek için yanlış hatırlamıyorsam en az 5 tane karakterinizin olması gerekiyor. Yani belirli bir şartı sağladıktan sonra bu etkinliklere girebiliyorsunuz. Direkt açamayabilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi orada bir El Primo var. Burası iyicene karıştı. Bull üzerime geliyor. Bull'dan kurtulmam gerekiyor. 250 canım kaldı. Kaçmak zorunda kaldım. Bull üzerime gelmeye devam ediyor. Son anda süperimi getirdim ve Bull'un skorunu almayı başardım orada. Orada Bull'dan skor aldım. Şimdi iki yüklü bir Shelly geliyor. Yükseltme de yapmış. Hayatını bayağı bir yükseltmiş. O yüzden beni burada rahatsız edecek. Kendisi de güçlü olduğunun farkında. Ben şu an bir vuruş tutturdum ona. O da ne? Sağdan bir Shelly geldi. Ben bu Shelly'yi burada alırım ama sağdaki Shelly de beni alır. Şu an gördüğünüz gibi o Shelly korkup kaçıyor. Ben de diğer Shelly'ye geldim. Madem benim oyunumu bozdu, kendisini burada öldüreceğim ve öldürmeyi de başardım. 7 kişi kaldık. Dynamike aşağıdan geldi. Sanki herkes bana saldırıyormuş gibi. Şu an 3 kişi peş peşe orada duruyorlar ama sadece bana vuruyorlar. Bu arada aklınızda bulunsun arkadaşlar, bana çok denk geldi. 9 kişi pire girmişler. Normalde bu oyuna beraber giremiyorsunuz arkadaşlarınızla. Muhtemelen oyun yöneticileriydi onlar. 9'u birden beraber geziyorlardı. Sandıkları sırayla paylaşıyorlardı ve hepsi bana saldırdı. Ben o 9 kişinin arasında birinci oldum. Keşke o videoyu atabilseydim. Muhtemelen onlar admindi. Çünkü nicklerinde YouTube falan yazanlar vardı. Aynı zamanda YouTuber'lar. Kanallarına baktım. Benim oynadığım o videoyu koymamışlar. Muhtemelen rezil olduklarını düşünebilirler. Çünkü 9 kişi aynı anda üzerime saldırdı ve birinci olmuştum. Tabii ki onu öyle yolda giderken oynadığım bir oyundu. Hani videosu yok maalesef. Bu arada takıldım. Neyse ki süperimi bıraktım. Oyuncu bu arada AFK'ydı sanırım ama ben yine de süperimi bırakmayı tercih ettim orada. Herhangi bir aksilik çıkmaması için. Bırakmasam da kesebileceğimi düşünüyorum. 3 yüklü bir Shelly var. Shelly şu an kaçıyor. Shelly'ye oldukça yüksek bir hasar verdim. Bir yandan da Dynamike onu sıkıştırınca ilk defa ben birisiyle böyle sanki ortakmış gibi almayı başardım. Şimdi Dynamike orada süperini kullandı. Süperi yok biliyorum. Yere sabitlemek için ultimi kullandım ki Onu oradan kaçırtmayayım diye fakat öldürmeyi başaramadım. Gaz bulutunun içerisinde kalacak. Ya bana gelecek ya gaz bulutunun içerisinde kalacak. Ben pek atış etmiyorum ki canım dolsun diye. Çünkü bir anda yüksek hasar çıkartabilir. Şu an gaz bulutunun içinde kalmaya başladı. Bir yandan da El Primo varmış orada. El Primo da onu sıkıştırınca orada skoru aldık. Ama ben yükü alamadım. Şimdi iki kişi birbirini yiyor. Ben hiç onlara bulaşmıyorum. Sadece arkadan birazcık vurarak orada hasar veriyorum. El Primo orada son kez ultisini kullandı. Bull'la teke tek kaldık. Bull şu an <laughs> içerisine girecek derken içerisine girdi. Bull orada ultisini atınca gaz bulutunun içine girdi ve ben de orada çok rahat bir şekilde Bull'u öldürmeyi başardım ve bu maçtan da birincilikle ayrıldım. 10 seviye Shelly'm var. Eğer 6 kupa daha alırsam 11. seviyeye yükselteceğim kendisini. Eğer bu maçtan da en az bir ikincilik kazanırsam Shelly'mi seviyeye atlatabiliyorum. Şimdi çift kat tecrübe etkini olduğu için hızlı hızlı çift kat alıyorum. Bir de iyi oynadığım için şu anda kupamı da hızlı hızlı yükseltebiliyorum. Her türlü karlı bir etkinlik oluyor. İnşallah şöyle bir 10. 9.luk şanssızlığı yaşamam. Çok birazcık temkinli oynuyorum. Böyle dikkat ederseniz çalıları dürte dürte gidiyorum. Bir anda karşımda kimseyi görmek istemediğim için. Orada Shelly var. Shelly beni görmedi muhtemelen. Çünkü onun görebileceği sektörün içerisine girmedim. Shelly orada çok güzel bir hasar verdim. 241 canı kaldı Shelly'nin. 136 kaldı. Shelly'yi öldürmem gerekiyor ve öldürmeyi başardım. Shelly'yi öldürmeyi başardım ama Bull orada beni öldürmeyi başarınca da maalesef 8. ligle oyunu tamamlamış oldum. Bull'un dibine girmişim. Bir anda 500 gibi çok yüksek bir hasar çıkartabiliyor bildiğiniz gibi Bull. Orada da bana tek atmış oldu. Tekrardan Shelly ile 4. maç, yanlış söylemiyorsam 4. maçımıza giriyoruz. Fena değil, kupa kaybettik. Kötü oldu ama en azından sonuncu olup kazandığımız bütün kupaları kaybetmedik. Şimdi aşağıdaki sandığa gidebilirim. Fakat Colt orada yukarıda bedavadan sandık alacak. Onu da almasını istemiyorum. Tam dibine girmedim sanırım. O yüzden 400 vurdum. 4. vuruşa sarktı. Colt beni bayağı bir rahatsız edecek. Şöyle Colt'a arkadan yaklaşıyorum. Gördü tabii ki beni çalıya girdiğimi ama o sandığın almasını engelledim Colt'un. Şu an Colt benimle bayağı bir uğraşıyor. Üzerine gidiyorum ben de artık inatla. Fakat kaçmaya başladı gördüğünüz gibi. Genelde böyle olur. Bir anda saldırır size. Siz önünüzü döndüğünüz anda kaçmaya başlarlar. O yüzden birazcık siz de onlara atarlanın. Şimdi buna atarlanmayın tabii ki. 4 yüklü bir şeyle ama 2 düz vuruşta çok güzel tutturdum orada. Bayağı bir avantajlı oldum. Süperim gelse alacağım kendisini ama diğer Shelly de orada. Birazcık riskli şu an burada durmam. Risk alıyorum tabii ki. Fakat Shelly orada bedavadan yüklere konacak. Süperimin gelmesini sağladım. Şurada Shelly'e süperimi de attım artık. Yapacak bir şey yok. Diğer Shelly burada. Bull burada. Maalesef aralarında kaldım. Kaçmaya çalışıyorum. Colt da burada. Herkes burada şu an. Herkes bana saldırıyor gördüğünüz gibi. 4 kişiden birden hasar yedim ama ölmeden çıkmayı başardım. Çalıdayım. İnşallah beni görmemiştir diyeceğim ama sanırım görmüş. Üzerime direkt geliyor çünkü Bull. Bull'a orada bayağı bir hasar verdim. Süperimin geldiğini gördü herhalde. Geri kaçmaya başladı. Bayağı bir canını acıtacağım onun gelirse. Ben şu an onu kovalıyorum. Düz vuruşlarımla can doldurmasını engellemeye çalışıyorum ama çok mesafe var aramızda ve o yüzden de bir şey yapamıyorum. Şarjörümün bittiğini düşünüp üzerime geldi muhtemelen. Çok güzel bir süper attı. Üzerime gelecek. Ben de süperimi açtım. Vurdum, 135 kaldı canı. 20 kaldı canı, ölmedi. İnanılır gibi değil. 20 canla şu an kaçıyor. 20 canla kaçıyor. Süperimi de kullandım. Bir daha teke tek kapışırsak muhtemelen beni öldürür. Orada birisiyle kapıştı sanırım. Herhalde ölen oydu. Çünkü 20 canı çok fazla dolduramamıştır. Ben şu an burada pustum. 3 kişi kaldık. 8 yüklü bir Shelly. Çok sıkıntılı. Ben o Shelly'yi öldüremedim işte orada. Kasaları alırken orada onu öldürebilirdim. Öldüremedim. Şimdi de başımıza bela olacak maalesef. Şu an orada 3 kişi var. 2 kişi birbirine, 2 kişi var pardon. O ikisi birbirine girdiler. Eğer Bull bayağı bir canını azaltırsa ben de skor alırım. Hiç Bull'a gitmiyorum. Bull'u öldürebilirim aslında ama hiç gitmiyorum. Şu an Shelly'e çaktırmadan birazcık hasar vermeye çalışıyorum ama öyle bir vuruyor ki bakın yükleri çok fazla. Ultim bir türlü gelmedi. Ultim gelse alacağım ama ultim gelmedi. O ultisini attı ve karşılaşmayı da ikinci bitirmiş oldum. 6 tane kupa aldım. Az önce kaybettiğim kupanın 2'de fazlasını almış oldum. 156 kupadayız. Son bir maç daha yapalım. İnşallah bu maçta da güzel bir dereceyle bitirip 4 kupa alırız ve Shelly'min seviyesini 11'e yükseltirim. Shelly çok güzel bir karakter. Oynamayı da çok seviyorum. Size de tavsiye ederim. Bütün iksirlerinizi Shelly'ye harcayın gönül rahatlığıyla. Her etkinliğin adamı Shelly. İstisnasız her etkinlikte oynayabiliyorsunuz. Tabii ki Hates'te falan çok çok iyi olmuyor ama oynanabiliyor sonuçta. Elinizin altında bulunması gereken bir karakter. Ben orada yük alamayacağım. Bir tane çalmaya çalıştım ve çalmayı da başardım. Şu an süperim geldi. Süperimi kullandım. 16 canla çıktım. Süperim geleceğini biliyordum. O yüzden son bir düz vuruş daha yaptım ama tabii ki 16 canlı oradan yırtmam tamamen tesadüf oldu. Bull şu an benden kaçıyor çünkü menzil farkı var aramızda. Gördüğünüz gibi orada Bull'a bir süper bırakabilirim. Ricochet orada. Ricochet orada. Ricochet Bull'a vur. Bull'a vur artık. Al onu ve ben öldürdüm ama Bull da beni öldürdü. 5. bitirdim eğer o sırada başka birisi öldüyse ve 5. bitirerek bir kupa daha almış oldum. 157'ye geldik. Seviye atlayamadık. O zaman bir maç daha yapalım. Bu maç bayağı kısa sürdü. Çünkü herkes çok hızlı öldü. Ben daha oyunun başında öldüm. 5. oldum. Bayağı kanlı geçiyor. Zaten bu özel etkinlikler böyle oluyor. Gördüğünüz gibi herkes yan yana doğuyor. Normalde bayağı bir haritanın uçlarında doğduğunuz için birbirinizi bulmanız bile vakit alabiliyor. Şimdi Shelly'yi yükseltmenin verdiği güzellikle 3 vuruşta bir sandık alabiliyorum artık aynı Bull gibi. O yüzden hızlı bir şekilde haritayı dönebiliyorum. Gördüğünüz gibi şu an Shelly var karşımda. Shelly orada Bull'la aralarında, Bull'la benim aramda kaldı. Orada Bull skoru aldı. Yükü de aldı. Ben şu an ikisine birden vuruyorum. Artık geri çekilme vakti geldi. Şarjörüm azaldı çünkü. Bir yandan El Primo var, bir yandan Bull var. Orada gene Bull benim üzerine kondu yüklerimin. 3 tane yükü var.
Neyse ki oradan sağ çıkmayı başardım. Şu anlık 8 kişi kaldık. Bull'un yanına gitmeye çalışıyorum ama ultim olmadığı için de çok şey yapamıyorum. Bir de burası en çok sandığın olduğu yer olduğu için insanlar hep burayı tercih ediyorlar. Burada çok dikkatli olmanızda fayda var. Gördüğünüz gibi bir anda iki kişi birden çıktı. Oradan artık şu skoru alın, ben ultimi kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Ultimi kullanacağım çünkü onu da kaptırmak istemiyorum artık. 7 kişi kaldık. Şu yolları temizleye temizleye buradan çıkacağım. O da ne? Bull peşime takılmış. Bull peşime takıldı. Süperim geldi. Süperim attım. Geriye savurdum ve öldürmeyi başardım. Ucundan böyle piksel farkından öldürdüm. Resmen topuğuna sıkmış gibi oldum. Topuğundan çarptı Bull'un ve bir anda orada skor almayı başardım. 6 kişi kaldık. Evet, baş belası Mortis de şu an burada. Mortis şu an gördüğünüz gibi tutturmak mümkün değil. O hileli karakter gibi bir şey artık. Sürekli kaçıyor. Ben birazcık burada pusmayı pusacağım, yani burada bekleyeceğim birazcık ki ortalık bir sakinleşsin. Çünkü bir anda etraftan El Primo'lar, Bull'lar fırlıyor. Çok hızlı bir şekilde beni eritebilirler. Şu an kimse ölmüyor. Fazla beklemek istemiyorum. Bir kişi daha öldü. 5 kişi kaldık. Mortis'in 130 canı var. Şu an çok fazla beklemek istemiyorum. Çünkü siz de izlerken sıkılabilirsiniz. O yüzden birazcık saldırgan oynuyorum. Şu Mortis'i öldüreyim. Başka bir şey istemiyorum artık. Gerçekten bıktım bu karakterden. Öldürün artık o Mortis'i. Bul orada. Ben Bull'u da öldürdüm. Mortis'i de öldürmeyi başardım ve 2 kişi kaldık. 8 yükteyim. Şu an iyi durumdayım. Süperim de var. Bir anda bir sürpriz çıkmazsa şuralardan maçı kazanabilirim. Kim kaldı onu da bilmiyorum. Şu an çalılıkların içerisinde geziyor herhalde. Çünkü her yere ateş ettim artık. Nerede bu karakter? Bir türlü bulamadım. Karakter şu an yok. Gaz bulutun içerisinde herhalde birisi. Shelly buradaymış. Shelly'e süperimi attım ama gördüğünüz gibi süperim sıfırlandı. Ve maalesef öleceğim burada. Orada ne oldu bilmiyorum. Süperi attım, içinden geçti. Artık tekrarını izleriz. Yani bedavadan birinciliği verdim resmen. Böyle bir şey olamaz. İçinden geçti resmen attığım ulti. Tutturamadım mı? Tutturdum da içinden mi geçti? Göremedim. Ama ikinci olarak 6 kupa kazandık ve 163 kupaya çıkardım Shelly'mi. 11. seviye oldu. 10 tane de altın kazandırmış oldu bana. Bu akşam bir sandık açılım videosu çekebiliriz. 924 altındayız. Bitmeyen etkinlikler var. Şöyle bir 24 altın daha gelecek gördüğünüz gibi. Yeni bir etkinlik gelecek 5,5 saat sonra. Muhtemelen o da 60 veya 40 jetonluk bir etkinlik olacak. Onunla 1000 altına ulaşırım ve 1000 altınlık bir sandık açılımı yaparız. Arkadaşlarımızın isteklerini yerine getirmeye çalıştım. İnşallah sizler de memnun kalmışsınızdır. Böyle çok iyi, yani çok harika bir performans olmasa da en azından bayağı iyi kupa kastık ve 994 kupaya çıktım. 994 kupayla da şu an Türkiye sıralamasında kaçıncıyım bir bakalım. Bu aralar çok fazla uğraşamadım, yani oynayamadığım için, çok fazla montajla uğraştığım için çok kasamadım ama 162. sıradayım. Yavaş yavaş yükseleceğiz, sıkıntı yok. İnşallah daha da iyi yerlere geleceğiz hep beraber.
Eğer memnun kaldıysanız arkadaşlar videoya bir like atıp videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Videoların devamından haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik.